Bakteriler uygun olmayan şartlar altında endospor oluşturur. Endospor durumundaki bir bakteride su miktarı azaltılır. Su miktarı azaldığı için ozmotik basıncı artar. İhtiyaçlarının en aza indirilmesi için minimum metabolizma ile hayatına devam eder. Minimum metabolizma ya da biz bazal metabolizma diyoruz. Buna göre endospor oluşumu ile genetik materyal ve materyalin niteliği ve niceliği değişmez. Yani DNA işlenmesi vesaire olmaz. Bu yüzden genetik materyalde herhangi bir değişiklik meydana gelmez. Sitoplazma miktarı azalır. Su miktarı azaldığı için bakterinin sitoplazma miktarı azalır. Metabolizmasını minimum seviyeye düşürür. Yani bazal metabolizma görülür. Bu yüzden de metabolizma hızı azalır. Buna göre 2 ve 3 nolu ifadelerde bir değişiklik gözlenir. Genetik materyalde herhangi bir değişiklik olmaz. Cevabımız Denizli. Bakteri ve arkelerde hücre zarındaki yağ molekülleri yine fosfolipid ve glikolipid şeklinde olacağı için hücre zarındaki yağ molekülleri herhangi bir farklılık göstermez. rRNA'nın nükleotit dizilimi bakteride ve arkede farklılık gösterir. Çünkü DNA'ları farklıdır. DNA'ları farklı olduğu için RNA yapıları da farklılık gösterecektir. Hücre çeperinin yapısına gelince bakterilerin hücre çeperinde peptidoglikan maddesi vardır. Peptidoglikan arkelerin çeperinde bulunmaz. O yüzden hücre çeper yapısı farklılık gösterir. Beslenme ve solunum şekilleri bakterilerde beslenme, ototrof beslenme, heterotrof beslenme, arkelerde de yine aynı şekildedir. Solunum şekli de oksijenli solunum yapma, oksijensiz solunum yapma ve her ikisini yapma şeklindedir. Bakteride de arkede de farklılık göstermez. Bu yüzden beslenme ve solunum şekli farklılık göstermez. rRNA'nın nükleotit dizilimi ve hücre çeperinin yapısı bakteri ve arkelerde farklılık gösterir. Cevabımız Bursa'dır.
Aşağıdaki tabloda bakteriler ve arkelerin bazı özellikleri verilmiştir. Tabloda numaralarla gösterilen özelliklerden hangilerinde hatalı bilgi verilmiştir denmiş. 1'e baktığımızda çekirdek zarı demiş. Bakterilerde yok. Doğru bir ifade. Arkelerde yok. Her ikisi prokaryot olduğu için çekirdek zarı yoktur. 2'ye baktığımızda histon proteinleri bakterilerde var denmiş. Yanlış bir ifade. Bakterilerde yok. Arkelerde ise vardır. Dolayısıyla 2 yanlış verilmiş. 3'e baktığımızda hücre duvarı bakterilerde var. Bazılarında yine arkelerin bazılarında yine bir hücre duvarını göreceğiz. Dolayısıyla 3 doğrudur. 4'e baktığımızda konjugasyon olayı bakterilerde yok denmiş. Yanlış bir ifade. Bakterilerde konjugasyon vardır. Dolayısıyla 4 de yanlış oldu. Yine arkelerde de var, konjugasyon vardır. Dolayısıyla burada 2 ve 4 hatalı olarak verilmiştir. Cevabımız D seçeneğidir.
Metanojenler metan gazı üretirler. Çöplüklerde, kirli sularda, bataklıklarda ve omurgalıların bağırsaklarında selüloz sindirici olarak yaşarlar ve zorunlu oksijensiz solunum yapan arkelerdir ve saprofittir metanojen arkeler. Metanojenler oksijensiz solunum yaparlar. Zorunlu anaerobturlar. Evet söyleyebiliriz ama bazı arkeler için geçerlidir. Tüm arkeler için geçerli değildir. Karbondioksit gazı ile hidrojeni birleştirerek metan gazı üretme metanojenler için geçerlidir ama tüm arkeler için geçerli değildir. Fotoototrof olarak beslenme, metanojenler zaten saprofitti, fotosentez yapamazlar. Arkelerden de bazıları fotosentez yapabilir. Tüm arkeler için ve metanojenler için ortak değildir. Bu yüzden 3 özellikte metanojenlerde ve tüm arkelerde ortak olarak görülmeyen özelliklerdir. Cevabımız Edirne. Bakterilerde kalıtsal çeşitliliğin meydana gelmesinde olaylarından hangileri doğrudan etkili olabilir? Mutasyon DNA'da meydana gelen değişikliklere denir. DNA'da meydana gelen değişiklik olduğu için kalıtsal çeşitlilikte doğrudan etkilidir. Mayoz bölünme bakterilerde görülmeyen bir olaydır. Bu yüzden de kalıtsal çeşitlilikte etkili değildir. Konjugasyon iki bakteri arasında gen aktarımı demektir. Gen aktarımı kalıtsal çeşitliliği sağlar. Buna göre 1 ve 3. olaylar bakterilerde kalıtsal çeşitlilikte etkilidir. Cevap E. Karanlık bir ortamda yaşamını sürdüren arkede oksijen miktarı giderek azalmış. Bu kemosentezdeki oksitlenme olabilir. Bir de oksijenli solunum yaptığı için oksijen miktarı azalmış olabilir. Karbondioksit miktarının azalması da zaten kemosentezi bize gösterir. Şimdi oksijenin olduğu ortamda yaşadığına göre ve oksijen miktarı azaldığına göre oksijenli solunum yapıyordur diyebiliriz. Kemoototroftur, evet söyleyebiliriz. Oksijenli solunum yapıyor, evet söyleyebiliriz. Aydınlık ortamda yaşayamaz diyemeyiz. Çünkü kemosentetik bir bakteri veya arke hem aydınlık ortamda hem de karanlık ortamda yaşayabilir. Oksijensiz ortamda yaşar demiş ama oksijen olmadan hayatını sürdüremez. Çünkü oksijeni kullanan bir canlı. O yüzden oksijensiz ortamda yaşar ifadesi yine yanlıştır. Bu yüzden 1 ve 2 kesin olarak söyleyebiliriz ama 3 ve 4 için herhangi bir şey söyleyemeyiz. Cevabımız Adana.
Filogenetik akrabalık ilişkileri yukarıdaki gibi olan B1, B2, B3, B4 bakteri türleri arasındaki DNA nükleotit dizilimi benzerlik oranları verilmiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur denmiş. Şimdi B1 ile B4 arasında %80, B2, B4 %92, B3, B4 %96, yani yaklaştıkça birbirlerine benzerlik de artmıştır. 1'e baktığımızda DNA'daki nükleotit dizilim benzerliği filogenetik akrabalık derecesi arttıkça artar. Doğru bir ifadedir. Ki B3 ile B4'teki benzerlik %96'dır. Demek ki yaklaştıkça burada akrabalık da artmakta. 2'ye baktığımızda B3 bakterisinin B4 bakterisine olan protein benzerliği B3, B4 burada %96 olarak verilmiş. Daha sonra B3 bakterisinin B2 bakterisine olan protein benzerliğinden daha fazladır demiş. Tabi B2 ile B3 ile ilgili B2 ve B3 arasında da bir oran verilmediği için ben bu yorumu yapamam. Azdır ya da fazladır ifadesini kullanamam. Çünkü bununla ilgili bir bilgi yoktur. 3'e baktığımızda B1, B4 arasındaki ortak gen sayısı B1, B4 %80 verilmiş. B3 ve B4 arasındaki ortak genden azdır. Doğru. B3, B4 de %96. Dolayısıyla %80 96'dan küçüktür. Üçüncü öncülümüz de doğrudur. Cevabımız 1 ve 3 C seçeneğidir.
Yeterli protein var ortamda. Uygun sıcaklık ve uygun pH var. Yeterli su ve mineral bulunuyor. Işıklı ortam ve açık petri kapları. Buna göre P4 petri kabındaki bakteriler ortamdaki proteinden doğrudan faydalanabilir demiş. Hiçbir canlı ortamdaki proteinden doğrudan faydalanamaz. Kendi DNA yapısına göre protein sentezlemek zorundadır. Başka bir canlıya ait proteini hiçbir canlı kullanamaz. Bu yüzden yanlış bir ifadedir. P3 petri kabındaki bakteriler metabolizmaları sırasında oksijen gazı açığa çıkarır. P3 petri kabındakiler kemosentetik bakterilerdir. Kemosentetik bakteriler oksijen üretirler ama oksijen gazını ortama vermezler. Bu yüzden yanlış bir ifadedir. P2 petri kabındaki bakteriler ihtiyaç duydukları aminoasitleri petri kabındaki proteinin hidrolizinden karşılarlar demiş. P2 bakterileri fotosentetik. Fotosentetik bakteriler kendi aminoasitlerini kendileri üretirler. Ortamdaki proteinden aminoasit almazlar. Yine yanlış bir ifadedir. Dördüncü ifadeye bakıyoruz. P1 petri kabındaki bakteriler hücre dışı sindirimle ortamdaki proteini sindirebilirler. Evet, P1'dekiler saprofit bakterilerdir. Saprofit bakteriler ortamdaki proteini parçalayarak aminoasit şeklinde hücre içine alabilir, söyleyebiliriz. Birinci, ikinci ve üçüncü ifadeler yanlıştır. Cevabımız Edirne. Aralarında rekabet olmayan B1 ve B2 bakterisi var. Ayrıca heterotrof besleniyorlar.
Ve ağzı yani içeriye hava girmeyecek şekilde de petri kapları kapatılıyor. İçinde yani bir miktar oksijen var ama dışarıdan oksijen girişine izin verilmiyor. Bu yüzden içinde bulunan oksijenle B1 bakterisi hayatını devam ettirirken oksijen olduğundan dolayı ortam oksijenli ortam olduğu için B2 bakterisi de burada sayıca bir miktar azalma göstermiş. B1 bakterileri ortamdaki oksijeni tüketmeye başlayınca da B2 bakterisi oksijensiz ortam oluştuğu için yaşamaya başlamış. Sayıca artış göstermeye başlamıştır. B1 bakteri türü mezozom yapısına sahiptir söyleyebiliriz. Çünkü ilk ortamda bir miktar oksijen vardı ve oksijenli solunumla B1 bakterisi sayısını arttırmıştı. B2 bakteri türü oksijensiz solunum yapmaktadır. Evet, B2 bakterisi ortam oksijensiz olunca yaşamaya başladı. Evet, söyleyebiliriz. Ortamda oksijenin varlığı B2 bakteri türünü olumsuz etkilemişti. Evet, söyleyebiliriz. Ortamdaki oksijenin tükenmesi B1 bakteri türünün varlığını sürdürmesini engeller. B1 bakteri türü oksijenli solunum yapıyordu. Petri kabındaki oksijenin tükenmesi B1 bakterisinin de sayıca azalmasına sebep oldu. Evet, söyleyebiliriz. B2 türü oksijen varlığında endospor oluşturur. B2 türü oksijen varlığında endospor oluşturmamış ama sayıca azalma göstermiş. Bu yüzden de endospor oluşumunu gerçekleştirecek bir durumla karşılaşmamış. Yani endospor oluşturmamış. Sadece ortam oksijensiz hale gelinceye kadar bir miktar sayıca azalma görülmüş. Daha sonra ortam oksijensiz hale gelince de B2 bakterisi için rahat bir yaşam koşulu oluşmuştur. O yüzden endospor oluşumu yanlış bir ifadedir. Cevabımız Edirne. X bakterisi karanlık ortamda ağzı açık bir petri kabında çoğaltılıyor. Daha sonra ortam karanlık olduğu için X bakterisinin sayısının azaldığı görülüyor. Ortamı ışıklı hale getirip ortama Y bakterisi eklediğimizde ise X bakterisinin de sayısının arttığı gözleniyor. O zaman X bakterisi oksijenli solunum yapıyor. Y bakterisi ışıklı ortamda fotosentez yaparak oksijen üretiyor. Buna göre X bakterisi kemoatotroftur. Hayır, X bakterisi oksijenli solunum yapan bir bakteridir. Kemoatotrof olsaydı karanlık ortamda sayıca azalmaması gerekirdi. Y bakterisi heterotroftur. Y bakterisi fotosentetik. Çünkü oksijen üretmiş. O yüzden de fotosentetik olduğunu çıkartabildik. Heterotroftur ifadesi yanlış bir ifadedir.
X bakterisi oksijenli solunum yapar. X bakterisinin karanlık ortamda sayısının azalmasının sebebi ortamda yeterince oksijen olmamasıdır. Çünkü kapak kapatılmış, içerisi oksijensiz hale getirilmiş ve X bakterisi azalmış. O yüzden X bakterisi oksijen varlığında hayatını sürdürebiliyor. O yüzden oksijenli solunum yapıyor söyleyebiliriz. Y bakterisi fotosentez yaparak oksijen üretiyor ki X bakterisinin yaşamasını sağlıyor. O yüzden Y bakterisi oksijen üretir söyleyebiliriz. 3 ve 4'ü söyleyebiliriz. 1 ve 2'yi söyleyemeyiz. Cevabımız Ceyhan.